Günaydın ekip.
Günaydın kuzucuğum.
Günaydın oğlum.
Yeşim nerede?
Biraz önce çıktı.
İyi miydi?
Biraz. Ağlamaktan yüzü gözü şişmiş. Ay bugün zaten bir tek sen iyisin. Deniz de pek suratsız çıktı.
Babasıyla annesinin sene devriyesine az kaldı. Ben biraz uzanayım.
Dede iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ağrın falan yok değil mi?
Yok. Bir rahat bırakın beni.
Kadersizlerim. Kadersiz çocuklarım benim. Dedenizden başka kimseniz yok. <laughs>
Valla. Meftune abla yine başlama.
Niye başlamayayım Yalın'ım? Bir anne sefası sürmediniz. Birinden bir kuru kutudan başka bir şey kalmadı. Öteki de sen.
Meftune abla, o kutudan Defne'ye söz etmiş olamazsın. Değil mi? Ne yaptın be Laz kızı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.